Oo, aman tanrım dedim.
Celsius Criminales. Baba Zenci İsa ve Kutsal Ruh bu lanet iki ruhu kutsasın. Başları beladan eksik olmasın, burunları boktan çıkmasın. Amen.
Hadi bakalım.
Ben de vereyim arkadan gazı.
Gazı ver ver.
Kabe'de hacılar hu der Allah yer.
Allah! Ya onu yapma işte, onu yapma işte.
Ne oluyor ya?
Allah aşkına git ya. Ne ya?
Ya bu nedir şimdi?
Bunu sor.
Bu kendi kendine olan bir şey, ben yapmıyorum bunu.
İyi ki gerçekler.
Mülayim.
Efendim.
Kraker su var mı?
Var.
Başkomiserim ben üçer tane vereyim hemen size.
Birer tane versene. Yok yok.
Memurluğumu yakacak, yemin ederim memurluğumu yakacak. Sıkacağım en sonunda, yemin ederim.
Ben hemen geliyorum.
Sağ ol.
Allah seni bildiği gibi yapsın Allah. Varlık içinde yokluk çekiyorsun. Allah seni bildiği gibi yapsın ya. Ne diyeyim? Sorma ne haldeyim, sorma kederdeyim, sorma yangınlardayım. Zaman zaman sor başkomiserim. Zeki Müren çalışıyorum. Yeni konserde repertuarımı ekleyeceğim.
He?
Günü ağarınca boynum bükülür.
Verirsem şey olur.
Look, up in the sky, it's a bird.
It's a plane!
It's Superman!
Selamun aleyküm.
Lena.
Efendim?
Ne haber?
İyilik, senden ne haber?
İyidir. Kim olduğumu biliyorsun herhalde.
Aha, biliyorum.
Ha, hatırladın, tamam.
Hayatımı dedim.
Efendim?
Ne dedin?
Ne dedin?
Ne dedin?
Kim?
Ben.
Nasıl?
Ne zaman?
Nerede?
Ne? Nasıl?
Şu an ne oldu?
Biz az önce ne konuştuk?
Ne oluyor şu an Lena?
Hayır, tamam sen söyle, ben susuyorum.
Ben şey diyecektim. Ufak bir trafik kazası geçirdik. Serdar hastaneye getirdim, haberin olsun.
Aa!
Dedi de Lena'ya. Hı.
Nasıl ya?
Nerede?
Nasıl?
Ne? Dur bir dakika. Yapma şunu.
E dostum, sağlıklı bir hayat yaşıyorsun. Zenci İsa seni kutsasın.
20'lik atıyorsun.
Verseniz arabana.
Hop koçum.
Yatarsak ha atmış.
Mars.
Al koçum sana.
Yarak gibi araba sürüyor.
Arkadaşlar sireni kapatır mısınız?
Aralara girmiyor araç. Yavaşla yavaşla. Bağırma bana, bağırma. Aralara gir diyorum, aralara.
Sakin olalım, sakin olalım.
Memur bey.
Sakin olalım, sakin olalım arkadaş.
Arkadaşlar sakin olun.
Arkadaşlar vurmayın birbirinize.
Birbirinizi mumla aratırım size ha. Arabanın içini leş gibi yaptı amına koyayım ya.
Evet, İngilizceniz nasıl?
Bana da çok anlıyor gibi gelmiyor.
What is your name?
Bana listeden listeyi uzatıyor abi, diyor ki.
Ne?
What is your name?
Oğlum sen nasıl
How are you fine, thanks and you. <laughs> It is a pencil.
Bisik bilmiyor.
Oğlum cevap versene.
Nasıl bir karşılık bekliyorsun amına koyayım?
Yok abi yok, anlam. Oğlum bizi anlamıyor.
Çıkaracak şimdi minigun'ı, tarayacak seni aptal.
Size hediyenizi şöyle takdim edeyim.
Vay, vay,
Hediye orası mı bana mı aldın?
İkinize birden.
He.
Ne aldın lan hediye?
Bak bakayım, ben de bakayım.
Nos verdi.
İki tane mi?
Bu illegal madde Osman.
Osman yara yedin.
Osman bu illegal madde Osman.
Osman yara yedin.
Osman araçtan dışarı alalım seni.
Nasıl yani?
Devrem bir tanesini versene bana.
Osman araçtan dışarı. Bir tane verdi oğlum zaten.
Ya benim araçta takılı geldiydi.
Osman araçtan
Ben de söktüm Osman'a verdim. Polise hediye edeceğim dedi.
Osman?
40-33'ten 20-55'e.
Osman gel buraya Osman.
Lan! Gerizekalı.
Osman'ı ben yakalayacağım bu sefer. Bırak. Seni amına koyayım Cemal ya.
Yakalayamazsınız artık.
Atladın şeye.
Sakla.
Dur bir dakika.
Lan bu evin şahane Selim işte bu. Eve bakıyor. Vallahi evin mi? Selamun aleyküm Selim Bey.
Bizlerle eviniz daha güzel olacak.
Hayatımızı siktiniz. 3+1 ev aldık. Mimari ben de hiç merak etme. Mülayim Bey hiç merak etmeyin. Eviniz bize emanet, çok güzel yapacağız dedi. Anasını siktiniz, 3+1 ev 1+1 oldu. Nasıl yaparız bunu? Nasıl yaparız bunu?
Mülayim Bey evi görünce şok oldu.
Şok oldum devrem. 3+1 de aldığımda içeri girdim 1+1 ya.
Ulan Mülayim benim evde büyük gibi gözükmüyor mu? İçine gelecek.
Aynen aynen.
Sanki.
Hep bunun ya, hep bu ya.
Bayındır mı?
Hadi bakayım pusat.
Yok ya pusat iyi.
Yok yok iyi pusat.
<laughs> Hadi pusat.
Hadi oğlum pusat. Gel. Ananı satayım, pusat düştü.
Pusat.
Hoş geldin pusat bebek.
Fotoğrafını atayım. Poz ver, seni çekeceğim, sana atacağım.
Hiç ne oldu?
Oy sen ne diyorsun?
Bakayım. Gel gel kaynadı yapalım sana.
Oğlum ilaç niyetinde şey mi veriyorlar lan şey hastanede?
Gözlerinize baksanıza bana be. Atlas Bey.
Ha.
Allah fal taşı gibi açıldı gözleriniz ya. Gel gel.
Oy.
Atlas gel bakalım.
Ay, öyle öyle.
Abi sen bilirsin gibi hissettim ben ya.
Kumarı sevmeyeyim de futbolu çok seviyorum, o ayrı konu.
Tam ismi nedir?
Atlas Kurt. Oy.
Abi peki Lazio kaybeder mi?
Oy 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 oy.
Kaybetmez.
Aynen öyle.
Lazio çoğu iyidir ha.
Aynen öyle.
Bu Juventus avucunu yalar bu sene. Ronaldo bitmiş.
Şöyle
O yüzden bedava bizde.
Mantıklı.
Şey de bedava.
Ne?
Zenon, Zenon.
Ha ciddi misin?
Zenon'un hayır. Zenon'un renkleri bedava.
E tamam ben dedim.
Zenon bedava değil.
Zenon, Zenon işte amına koyayım.
Zenon far rengi bedava.
Amına koyma niye koyuyorsun?
Doğru, amına niye koyuyorum?
Amon var ki.
Kim koyuyor ki?
Yani sonuçta hepimiz bir amın oğluyuz.
Amına koyayım bu ne oğlum?
Dönme etrafımda.
Tamam neredesin şu an?
Biçer.
Okuyayım mı şeylerini?
Oku bakayım.
Ha. Tamam merkeze gel beraber ben götürürüm sen gel. Tamam.
%10'u aşımı 20 dolar. Uldur ihtarını uymamak 150 dolar. Kasiyer soygunu artı çalıntı araç artı yasa dışı madde bulundurmak 1500 dolar 20 dakika.
Evet
Çalıntı araç 750 dolar 30 kamu. Kasiyer soygunu
Devam.
750 dolar 20 dakika. Araç kırma dur ihtarı 400 dolar 30 dakika. Çalıntı araç kullanımı 600 dolar 30 kamu. Çalıntı dur ihtarına uyma 900 dolar 30 kamu. Ehliyet araç kullanmak, dur ihtarına uymamak ve maymuncuk bulundurmak 1500 dolar. Yasaklı araç kullanımı maymuncuk bulundurma 750 dolar 20 kamu. Kasiyer soygunu 500 dolar 20 ay. Market soygunu 1000 dolar 45 dakika. Dur ihtarına uymamak artı illegal modifiye 800 dolar. Kesici delici aleti sınırı aşımı kırmızı ışıklar dur ihtarına uymama 430
Abi ne yaptın? Pardon. Lan! Abi ne yaptın?
Ne yaptın amına?
Sıkıldım.
Meriç dur sakın sakın hareket etme. Birisi sırtlasın Meriç'i.
Abi biri bana vurdu arkadan.
Kim vurduya gittin?
Gerek var mıydı böyle bir öfkeye ya sahibi?
Kamil nerede?
Buradayım buradayım.
Sen de düştün sandım.
Yok. Araba çok göt atıyor.
Benimki de.
Abi araba göt atıyor diye dağdan aşağı atmasaydın takasa girerdim Faruk abiyle.
Abi. Aynen.
Aa!
Eleciyi tek geçerim
Faruk çıtır hasarlı satılık arabam var.
Çıtır.
Çok çıtır olmayabilir artık ama.
Çıtır çıtır. Çıtır çıtır.
Çıtır. Evet,
Çıtır çıtır.
Şu anda Lincoln, şeklinde.
Allah Allah. Ama böyle yakalanırsan daha çok ceza yiyeceksin.
Ya pist arabasıyla kaçtım diye yapılır mı bu abi?
Yapılır.
Pist arabasıyla kaçtım diye aranıyorum.
Evet.
Yani. O zaman tüm teşkilatın amına koyayım, daha fazla aranma kararı.
Tüm teşkilatta senin amına koysun. Biz daha kalabalığız.
Tüm teşkilatın anasını sikeyim.
Sektir git.
Kapat onu.
Tüm teşkilatta senin ananı siksin.
Son anons anlaşılmadı.
Telefondaydım da arkadaşlar.
Sen onu ne dersin ha? Yapma onu. Yapma onu, yapma. Yapma.
Rahmet Bey sapladı bile.
Ay lanet olsun. Ay lanet olsun.
Hayda.
Zavallı aracım. Lanet olsun, hayır. Yapma onu. Yapma. Yapma dedim ama sana.
Ara gaz verin mi Rahmet? Ateşli olur.
Aradan.
Ay pardon, pardon. Üstümde
Mülayim memurum.
Alo Zafer.
Kapat abi, ben konuşmuyorum sen.
Bir şey söyleyeceğim lan.
Ya.
Bir şey söyleyeceğim oğlum.
Abi, bak.
Şşş, yüzüme mi kapatıyorsun?
Sen benim kapat.
Niye benim lafımı dinlemeden kapatıyorsun?
Tamam hadi söyle abi. Sen
Tüm teşkilatta senin ananı siksin. Biz daha kalabalığız. Hadi bay bay.
Sikeyim orospu çocuğu.
Al siktir. Efendim ördek.
Bir daha sikeyim.
Efendim ördek. Ay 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 ay.
Nelerle uğraştırıyorsun oğlum bizi?
Aracım tecavüze uğradı adamım. Şaka mı yapıyorum zannediyorsun?
Bilmiyorum arabanın sesli bir...
Ya arabayı sikseler ne olur?
Ne demek ne olur? Egzozu değiştirdim.
Bir şey söyleyeyim mi? Aiden şimdi şöyle bir şey var. Ben seni sikseler bunun bir cezası var. Başkasını sikseler bunun bir cezası var ama araba kanununda aynen.
Kanunda bunun cezası yok bu arada.
Sikebilir yani.
Lanet olsun, benim duygularım ne olacak ha?
Sen de sikebilirsin. Sen de sik oğlum, bir şey olmaz, ne olacak ya Allah Allah.
Ben de mi araba sikeyim?
He?
Tamam dur bir dakika, kapatın motoru.
40-11'den Hüseyin'e.
Yok.
Şu an tuhaf bir durum içerisindeyiz biliyor musun? Ya bilmiyorum da bu adamın durumu çok kötü.